Tut kızım.
Öyle.
Tut. Biraz kalk abla. Kalk kalk.
Ne? Aa, baba cikcikliyor. Hangileri cikcikliyor?
Evet arkadaşlar.
Yavrumuz çıkıyor.
Yumurtaları takip etmek lazım. Çünkü bu yumurta çatlamış böyle duruyor.
Evet.
Buna yardımcı olmak lazım.
Evet.
Tut kızım şöyle.
Gerçekten yardımcı olmak lazım.
Evet anne.
Tut, tutuyor musun?
Hı hı.
Ve bu yavru zorluyor kendini. Bazen boyunları çıkıyor öyle kalıyor. Bu yavrumuzu dur bak bu ters çıkmış. Şimdi kendini böyle çıkartacak. Heh. Bak şimdi.
Yumurta kabuğu da
Bak çıktı. Hadi
Yumurta kabını.
Bismillah. İşte yeni dünyaya geldi. Kaldır kafanı kızım. Biraz yakına çek kamerayı. Yakına getir. Heh. Heh. Ha, bu da böyle yeni bebişimiz oldu.
Baba ters çevirmiş.
Şimdi annesine biraz yumurta vereceğim. O da hemen gelip ona verecek. Evet.
Baba dur, şu ters dönmüş. Onu çevir.
O düzelir. Düzelir kızım. Düzelir.
Hayır baba düzelmemiş. Baksana hayvan.
Baba baba elle alabilirim Bak elle al elle alabilirim bir tane baba.
Evet, yavrusu çıktığı gibi şey.
Yok yok yok.
Baba elle alabilirim.
Baba şimdi yerlerine var. Ay çok tatlı oldu.
Son bir tane kaldı.
Videomuzun sonuna geldi. Ve bir tane yumurta kaldı. Onun da videosunu çekeceğiz.